Şehir itfaiyesinde her zaman göreve hazır iki kahraman vardı. Zıpır ve Pırpır. Zıpır cesur ve güçlü bir itfaiye aracıydı. Pırpır gökyüzünden olaylara hızla yetişen bir itfaiye helikopteriydi. Bir gün itfaiyede sirenler çalmaya başladı. İtfaiyeci Toprak anons yaptı. Dikkat! Parkta Sevgi adında küçük bir kedi yüksek bir ağaca tırmandı ve inemiyor. Parkın köşesinde bir çöp kutusunun yanında küçük bir yangın başladı. Hemen yardıma koşmalıyız. Zıpır ve Pırpır hemen harekete geçtiler. Zıpır güçlü motorunu çalıştırıp sirenlerini açarak hızla yola çıktı. Kırmızı ışıkları parlayarak dikkat çekiyordu. Pırpır ise pervanesini hızla döndürüp gökyüzüne yükseldi. Yüksekten parkı gözlemleyerek olay yerine en hızlı şekilde ulaşmaya çalıştı. Parka vardıklarında çocuklar bir ağacın altında toplanmıştı. Çocuklar, "Kedimiz yukarıda, ağacın tepesinde" diye bağırarak Zıpır ve Pırpır'a yön gösterdiler. Zıpır, "Korkma küçük kedi, seni hemen kurtaracağım" dedi. Zıpır'ın büyük gözleri endişeli ama kararlıydı. Pırpır ise yukarıdan durumu izliyor, bir şey olursa hemen müdahale etmek için hazır bekliyordu. Zıpır ağacın yanına geldi ve merdivenini uzattı. Nazikçe seslendi. "Merak etme küçük dostum, biraz cesaret. Yavaşça merdivene adım atabilirsin." Sevgi titreyerek pençesini ileri uzattı ama hala biraz korkuyordu. Çocuklar heyecanla izliyordu. "Hadi Sevgi, başarabilirsin" diye tezahürat yaptılar. Zıpır gülümsedi ve dostça bir ses tonuyla "Biliyorum, çok yüksektesin ve korkuyorsun ama ben buradayım. Merdivenim çok sağlam. Yavaşça ilerle, ben seni güvende tutacağım" dedi. Pırpır ise yukarıdan destek vererek "Aferin Sevgi, küçük adımlarla ilerle, çok iyi gidiyorsun" diye ekledi. Birkaç saniye sonra Sevgi tedirgin ama kararlı bir şekilde ilk adımını attı. Çocuklar alkışlarla onu destekledi. "Yaşasın Sevgi, çok cesursun" diye bağırdılar. Alkışlar eşliğinde Zıpır küçük kediyi güvenle yere indirmeyi başardı. "Yaşasın Zıpır" diye bağırdı çocuklar. Ancak başka bir sorun vardı. Parkın köşesindeki çöp kutusunun hemen yanında dumanlar yükselmeye başlamıştı. Hemen yangının olduğu tarafa yöneldiler. Zıpır hortumunu açarak yangına müdahale etti. Pırpır ise havada su dolu kovasını kullanarak yardım etti. Yangın çöp kutusunun hemen yanında çıkmıştı ve yangının başlama nedeni çöplerin düzgün şekilde yerleştirilmemiş olmasıydı. İtfaiyeci Toprak çocuklara döndü ve önemli bir şey söyledi. "Unutmayın çocuklar, çöpleri yere atmayın. Çünkü cam şişeler ve kağıtlar güneşte ısınarak yangın çıkartabilir." Zıpır ve Pırpır gururla görevlerini tamamlamış, birbirlerine bakarak gülümsediler. "Birlikte çalışmak her zaman iyidir" dedi Zıpır. "Kesinlikle" dedi Pırpır ve en önemli şey işbirliği.
"Ne zaman yardıma ihtiyacınız olursa biz buradayız," dediler ve itfaiye istasyonuna geri döndüler. Zıpır ve Pırpır yeni maceralarına hazır. Ya siz?